Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gözünüzün önünde duran ama belki de ruhunuzun fark etmediği bir kainat var. Kelimelerden örülmüş bir evren, her harfi bir yıldız, her cümlesi bir galaksi olan o kutsal evrenin kapısındayız bugün. Üstad Hazretlerinin muhakematla önümüze serdiği bir vecize var ki, hakikatin okyanusuna açılan bir anahtar gibi. Şimdi o anahtarı kalbinizin kilidine dokunduracağız. Hazır mısınız kainatın sırlarla dolu odalarına girmeye?
Bu yani bu sadece bir cümlenin şerhi değil aslında. Bu varlığa bakışımızı temelinden sarsacak bir hakikat haritasının e, deşifresi. Bize emanet edilen bu vecize, kainatı ve Kur'an'ı doğru okumanın, katmanlar arasında kaybolmadan hakikate ulaşmanın usulünü öğretiyor bize.
O zaman hemen o anahtarın ilk dişlisinden başlayalım. Vecize şöyle başlıyor. Hadîs-i şerifte vârid olduğu gibi her ayetin birer zahir ve batın. Bu hani bir denizin yüzeyi ve dibi gibi, biri dalgalarıyla bize dokunur, diğeri incileriyle derinliklerinde saklıdır. Risale-i Nur, Kur'an'ın bu çok katmanlı yapısını nasıl tarif ediyor? Sadece bir metin değil, yaşayan bir mucize olduğunu nasıl gösteriyor?
Aynen öyle. Yani sadece yüzey ve derinlik değil, çok daha fazlası. Risale-i Nur'a göre Kur'an kelamı ezeli olduğu için.
Yani zamanlar üstü bir kelam.
Kesinlikle. Bütün zamanlara ve bütün insanlık tabakalarına aynı anda hitap eder. İşte bu yüzden manasında harika bir külliyet var. Zahir dediğimiz şey, avamın anladığı, ilk bakışta görünen mana. Hani herkesin aldığı ilk mesaj. Batın ise, hakikat ehlinin daha derin bir tefekkürle ulaşabildiği iç manalar. Ama yolculuk e, burada bitmiyor.
Bitmiyor, evet. Çünkü devamı var. Ee, ve her zahir ve batının birer had ve muttalağı. İşte bu iki kelime, had ve muttala, adeta birer kilit gibi duruyor. Had yani sınır, muttala yani bakış noktası. Bu her mananın bir sınırı olduğunu mu söylüyor yoksa her sınırdan yeni bir ufuk mu açılıyor?
Aslında ikisi de. Şöyle düşünelim, her mana katmanının kendine ait bir geçerlilik sahası, yani bir oyun alanı var. İşte bu hadd oluyor. Muttala ise o sahaya bakılan özel bir perspektif. O oyun alanının kurallarını bilen bir bakış açısı.
Anladım.
Yani bu hakikatin keyfi yorumlara açık olduğu anlamına gelmiyor asla. Aksine her mertebenin kendi kuralları, kendi disiplini olduğunu öğretiyor. Mesela tefsir ilmi zahirin haddini çizerken tasavvuf batının ufuklarına yelken açar.
Yani birinin dürbünüyle diğerinin sahasına bakılmaz.
Bakılmaz, evet. Baktığınız an hata yaparsınız.
Kategori hatası dediğimiz şey yani. Peki bu dallanma nasıl oluyor? Cümle devam ediyor ve her had ve muttalığın çok şucun ve gusunu vardır. Ulûm-u İslamiye buna şahittir. Dallanıp budaklanma. Yani bir tohumdan koca bir orman çıkması gibi bir şey mi bu?
Tam olarak bu. Şücun ve gusun yani girift dallar ve düzgün dallar, Kur'an'ın her bir hakikatinden sonsuz sayıda ilim, hikmet ve marifet dalının çıktığını gösterir.
Bütün İslami ilimler.
Evet, fıkıh, kelam, tefsir, hadis, tasavvuf, bütün bu devasa ilim ağaçları o kutsal metnin birer dalından, birer tohumundan çıkmıştır. Bu, vahyin ne kadar bereketli, ne kadar tükenmez bir kaynak olduğunun canlı şahididir.
Şimdi Vecize'nin kalbine, asıl uyarıya geliyoruz sanırım. Şöyle diyor, bu meratibin her birinin birer derecesi, birer kıymeti, birer makamı vardır, temyiz lazımdır. Temyiz lazımdır. Yani bu mertebeleri, bu katmanları ayırt etmek şart. Bu ilk kural.
Aynen, sonra diyor ki, lakin tezahüm yoktur. Yani bu mertebeler birbiriyle çatışmaz, birbirini ezmez, biri diğerini yok etmez.
Hı hı.
Her biri kendi alanında geçerlidir. Bir fizik kanunu bir ahlak yasasını geçersiz kılmaz.
Ve işte en kritik uyarı, fakat iştibak iştibahı intac eder. Yani bu katmanları birbirine karıştırırsan, iştibak edersen ortaya iştibah yani şüphe ve yanlış çıkar.
Bütün zihinsel kafa karışıklıklarının temelindeki hata budur diyor Üstad Hazretleri. Ve modern akılın en büyük yanılgısı da tam burada yatıyor. Farklı hakikat dairelerini birbirine karıştırmak.
İşte o can alıcı misale geldik. Nasıl daireye esbab daireye akaideye karıştırılsa ya tevekkülnameyle bir betalet veya mürat-ı esbabnameyle bir itizali intac eder. Sebepler dairesi ve inanç dairesi. Bu iki dünyayı karıştırmanın iki ölümcül sonucu var diyor. Tembellik veya şirk.
Aynen öyle. Önce bu daireleri bir netleştirelim. Daire-i esbab yani sebepler dairesi, bizim içinde yaşadığımız bu fiziksel dünya. Neden sonuç ilişkilerinin geçerli olduğu alan. Ateş yakar, su ıslatır, çalışırsan kazanırsın.
Bilimin oyun alanı yani.
Evet, bilimin, teknolojinin, günlük hayatın alanı. Daire-i akaid ise, yani inanç dairesi ise, bütün bu sebeplerin arkasındaki asıl faili, asıl yaratıcıyı görmektir. Yani her şeyin tek yaratıcısının Allah olduğu inancıdır.
Anladım. Biri nasıl sorusunu cevaplıyor, diğeri kim sorusunu. Peki ilk tehlike ne? Tevekkül namıyla bir betalet. Yani tevekkül adı altında tembellik.
Bu birinci tuzak. İnanç dairesinin kuralını, yani her şeyi Allah yapar ilkesini alıp, sebepler dairesini uygulamaya kalkmak.
Yani madem rızkı veren Allah, o zaman benim çalışmama gerek yok demek gibi.
Tam olarak bu. Madem şifayı veren Allah, o zaman doktora gitmeyeyim demek. Bu, Allah'ın kainata koyduğu sebepler kanununu, yani daireyi esbabı yok saymaktır. Bu, gerçek bir tevekkül değil. Bu, tembelliğin, betalet, dindarlık kisvesine bürünmüş hali.
Fiili duayı terk etmek yani.
Aynen, sebeplere sarılmak fiili bir duadır.
Bunu terk ediyorsun.
Çok net. Peki ya ikinci tehlike, o daha sinsi ve sanki modern dünyada daha yaygın, müraat-ı esbab namıyla bir itizali, yani sebeplere saygı adı altında onlara ilahlık vermek.
Kesinlikle. Bu madalyonun diğer yüzü. Bu sefer de sebepler dairesinin kuralını alıp inanç dairesini tamamen yok sayıyorsun. Sebeplere o kadar dalıyorsun ki sonucu tamamen onlardan biliyorsun.
Beni zengin eden şey benim aklımdır demek gibi.
Evet, şifayı veren bu ilaçtır. Yağmuru yağdıran buluttur. Arkasındaki iradeyi, kudreti tamamen unutmak. Bu daire-i akaidi, yani her şeyin tek yaratıcısının Allah olduğu inancını zedelemektir. Sebeplere bir nevi ilahlık vermektir.
Risale-i Nur'daki o eczane misali tam da buraya oturuyor sanırım.
Mükemmel bir misal, evet. Düşünün ki bir eczanede yüzlerce kavanoz var, içlerinde farklı farklı maddeler. O kavanozlardan hassas ölçülerle alınan maddeler bir araya gelip hayat kurtaran bir ilaç, bir tiryak oluyor.
Hı hı.
Şimdi bu ilacı o kavanozların içindeki cansız elementlerin kendi kendilerine yaptıklarını söylemek ne kadar akıl dışıysa, kainattaki sebeplerin de körü körüne bir araya gelip bu harika sonuçları doğurduğunu söylemek o kadar akıl dışıdır.
Arkada bir eczacı olması lazım.
Zorunlu. O ilacın varlığı, arkasındaki eczacının ilmini, iradesini ve hikmetini zorunlu kılar. İşte sebepler dairesi o kavanozlardır, inanç dairesi ise o eczacıyı görmektir.
Sebepleri inkar etmek tembelliğe götürüyor. Eczacıyı inkar etmek ise kibre ve materyalizme.
Tam olarak bu.
Ve cümlenin sonu her şeyi özetliyor. Öyle de davair ve meratip tefrik olunmazsa böyle neticeleri verir. Yani bu sadece dini bir mesele değil, anladığım kadarıyla hayatın her alanına uygulanabilecek evrensel bir ilke.
Kesinlikle. Mesela fizik kanunlarıyla ruhun gerçekliğini açıklamaya çalışmak, bu bir kategori hatasıdır. Madde aleminin ölçüleriyle maneviyatı tartmak, aklın sahasıyla kalbin sahasını karıştırmak. Bunların hepsi mertebeleri ayırt edememenin getirdiği modern hurafelerdir. Bu vezice bize hem kainatı hem de kendimizi doğru okumanın pusulasını veriyor. Her şeyi kendi dairesinde, kendi mertebesinde görmek ve her mertebenin hakkını vererek yaratıcıyı tanımak.
Sonsuz kapılar açabiliyor.
Bugün hakikatin farklı dairelerini ve bu daireleri karıştırmanın tehlikelerini konuştuk. Peki bu ayrımı anladıktan sonra bir sonraki adım ne? Acaba bu farklı daireleri doğru bir şekilde ayırt ettikten sonra onların hepsini birleştiren, hepsinin üzerinde hükmeden ve her birini birbiriyle ahenk içinde konuşturan o tek ve mutlak hakikate nasıl bakmalıyız? Bu dairelerin merkezindeki o bir olanı nasıl görmeliyiz? Bu soruyu bir sonraki tefekkür yolculuğunuza bir azık olarak size emanet ediyoruz.